Dün akşam doğan kuzumuz arkadaşlar. Demiştim ya ormanda doğuracak diye. Ben ikiz bekliyordum ama bir tane doğurdu. Canı sağ olsun, sağlıklı olsun, bir tane olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle koyunlarımızı saldık. Videonun başında da gördüğünüz gibi kuzuyu da gösterdim. Paşa şurada, Çapar şurada, Heydar ormana gidiyor. Koyunlar şöyle gidiyorlar. Bir düşüneyim arkadaşlar, bugün şu karşılara gidebilir miyiz? Gidemeyiz belki ama bir düşünmek gerekiyor. Şöyle koyunlarımızı saldık, yayılıyorlar. Şöyle sürüldü arkadaşlar yani. Sürülsün. Bizi bura doyurmuyordu. Barajın kıyı yine yeter bize. Zaten sürü bir koyunumuz yok. Niye böyle? Arkadaşlar bugün ne oldu ya? Eşim başında yatıyormuş. Ben yukarıdan geldim. Hiç böyle serilivemiş yatıyor. Dur. O ha, ha bu şekilde yatıyor. Arkasından geldim şöyle burada bir sarı ettim. Nasıl bir korktuysa bana saldırmaya çalıştı ya. Köpeğe korkuttu ya. Hakkını helal et köpek. Of. Çay içtim. Koyunları saldım. Doyacak inşallah koyunlar. E, ne oldu? Ne oldu? Bu sabah ne oldu arkadaşlar? Bir de onu da diyeyim. Şimdi peynir suyu yapıyorlar ya. Böyle balkonun bir köşesine böyle sıralıyordular bardakları köpeklere ve diye. Onun kıyına sütü de koymuşlar. Ben de bak bilmiyorum. Uyku semesi karıştırdım. Hangisi peynir, hangisi peynir suyu, hangisi peynir suyu, hangisi süt. Oradan Oradan sütü aldım. Bir bardak süt, inanın ki arkadaşlar az da değil. Bir bardak diyorum yani bak. Bir bardak değil, bir tas değil, bir bardak.
Onu oradan aldım, köpeklerin yanına koydum. Arkadaşlar her gün böyle sürünerek yiyen köpekleri bu, bu sabah bir görseniz böyle dibini yalıyalar resmen böyle bayağı barağın dibini yalıyalar. Akşamüstü oldu. Ben telefonla oynuyordum. Ondan sonra annemle geldiler. Şey dedi, sabah peynir suyu diye sütü senin mi verin dediler. Ben de vallahi bilmeyeyim dedim. Uyku semesi her şey olmuş olabilir dedim. Öyle işte arkadaşlar. Biraz kötü bir oldu ama hiç değilse köpeklerimizin neşesi yerinde bugün. Köpeklerin canı sağ olsun dedim. Koyunlarımızı niye arkadaşlar şöyle inerseler buradan aşağı atarız barajın kıyına. Oralarda giderim. Eğer ki olursa şöyle giderseler oradan o yana gitme şansım olabilir. Yer barajın kıyına. Ya kuzu ya niye başıma bela oluyorsun ya, git yürü git. Ne yersen ya Allah'ım. Adam sinir ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu sene iki dakika bir sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kuzu arkadaşlar bu sene. dokuz kuzunun hiç yok, on bir, on bir. Hepsini doğa, hepsini hesaplasa on bir. Üçü erkek oldu. Geri yanı hep kız. Bu arada da sürümüz genişliyor diyelim yani. Bir maşallah alalım. Dişler hep bu sene. Kuzular dişi. Analar da zaten artık yani tam orta yaşlarına bile gelemediler ama olsun, analar fazla yaşlanmadan güzel bir dişi kuzular elde ettik. O da iyi. Anaları gibi güzel de kuzular oldu bu sene.
Şundan bir dişi aldık. Ondan sonra şundan erkek aldık arkadaşlar. Şundan erkek aldık. Şu kara kafalıdan şey, ondan da dişi aldık. Onun da cinsi. Şundan arkadaşlar şundan bir şundan bir erkek bir dişi aldık. Şu merinos'tan dişi aldık. Şundan iki tane dişi aldık. Şundan arkadaşlar iki tane dişi aldık. Güzel güzel kuzular elde ettik diyelim. Koçumuz da güzeldi. Toklu koçtu daha. Şu dişlere bak, takır takır ediyor ya dişleri. Arkadaşlar yarın tütün dikmeye başlıyoruz. Yarın video gelmeyebilir. Büyük de konuşmayayım. Gelmeyebilir bu diyorum bak. Gelebilir yani ama büyük ihtimal çekemem yani. Tütün dikerken nerede çekeyim ki? Buralara barajın kıyılarına gelirsem koyunları bir saat iki saat dolandırayım diye çekerim. Yoksa çekemem. Tütün dikeceğim çünkü. Arkadaşlar mı çağırdım arkadaşlar? Bir üst köydeki oturan arkadaşlar çağırdım. Günlük elli liradan tütün atın diye. Onlar da geliriz dediler. Öyle işte. Ya babası ya şunu şunu sıfatı gördükçe aklıma babası geliyor. Vay bunun. Tipsiz. E, tipsiz, tipsiz. Korkak. Niye korktun? Niye korktun sen korkak? Korkak, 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 korkak. Oh. Kuzu be. Ne, niye kışın ne yiyeceksin? Yazın hepsini dolduruyorsun karnını. Yaylıyorlar ya. Bir önceki videom orman videosuydu arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Çünkü çok güzel bir videoydu ormanda. Şu köpeğin nasıl orman tarayışı yaptığı. O video vardı. Zaten küçük olanı pek götürmüyorum. A, bilmeden ağzını alıyor. Tırtıl tozunu ağzını talıyor. Köpeği öldürürüz. Yayılıyorlar ya.
Uykum var biraz. Olabilir. Sabah erken kalktım. Akşam on iki buçukta yattım. Şimdi bunun cezasını kime keseceğiz? Hı? Ekin bizim. Köpekler bizim. Siz yatıyorsunuz. Hı? Şunlara bak. Lan yürün be. Ha, beni ısırıyorlar bir de. Hadi gelin gel. Bis bis. Gel hadi. Gelin. Bak burada oynan, zıplan, buralarda zarar etmez. Çocuk ya işte çocuklar. Geleceğin aslanı bu. Sinirlenince gözü hiçbir şey görmüyor. Çocukluk böyle bir şey. Hemen boğazlıyor, yıkıyor işte. Boyu ufak ama kendinden büyük yavrular boğazlayıp yıkabiliyor. Arkadaşlar Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Samsunlu Fahrettin derseniz çıkar. Bir sürü hesap var. altı tane hesap var da hepsini demeyeyim. Sadece Samsunlu Fahrettin hesabı ama yani tam kullandığım hesap o, diğerleri köpek hesapları falan. Siz Samsunlu Fahrettin hesabını takip edin. Yeter. Buzağları başıboş bırakıyorduk ya Ekin arkadaşlar. Ekin az gelmiş, karnlarını doyurmamış, ormana kaçmışlar. Ormandan getirdik toplayıp da. Yedi tane buzağı.
Her şey olabilir ormanda arkadaşlar buzağıya. Şu anda zaten adam kolay kolay ne koyun alabiliyor ne bu buzağı alabiliyor. Şimdi benim şu koç var ya arkadaşlar, daha toklu koçu altı milyar. Bizim burada Vezir Köprü'de altı milyar. Sizin oralarda kaç yapar falan, oralara aklım ermez. Şu koyunlar bak şurada arkadaşlar kaç koyun var. Şu an burada iki tane evde var. Hepsi yirmi üçtü. yirmi bir diyelim. yirmi bir koyun çok fazla sayıda bir koyun değil. Parası fazla mı arkadaşlar? Yoksa yirmi üç koyunla ben niye duruyorum ki? Parası fazla, aşırı fazla yapmanın bir şey gereği yok yani. Adam elli koyun yapsa Vezir Köprü'de bir evi rahat geçindiriyor yani. Ama cins olacak böyle. Mesela gelin bak bunu göstereyim. Bu hasta bak şimdi. Dinç haliyle böyle böyle ku o hasta bak, bu da onun kuzusu dişi. O gelecek. O, o gelecek, o öyle olacak. Bu şimdi hasta da böyle. Gençliği böyle olan koyunu almayacaksın. Bu gençliği böyleyse zaten geleceği o gideceği o. Bizim Vezir Köprü'de elli koyunla adam ev geçindirir arkadaşlar. Size açık, kısa ve net bir söz diyorum. Vezir Köprü'de yani geçindirir. Diğerler bilmem. Belki de diğerlerde de koyunun bir şey yok yani, ne diyeyim, değeri yok. Ama Vezir Köprü'de koyun değerli bir hayvan. Ben şimdi yani ne diyeyim, yüz koyun yapsam iyi bakamadıktan sonra yüz koyun ne yapayım ki ben? Hepsini toplasan yirmi koyun alamayacaksa yüz koyunu ben ne yapayım? yirmi koyun yaparım. En iyisini yaparım. Şöyle zaten bu orta yeter yani. Daha ne olsun.
Şunlar daha toplu arkadaşlar. Şunlara takılmayın. Onlar, şunlar. Onlara fazla takılmayın. Onlar daha toplu. Zaten şu kuzulacı. Şu kuzulacı zaten. Arkadaşlar ben koyun nasıl olursa olsun hastalığı zayıflatır. Hastalık koyunu mahveder. Öldürür yani hastalık. Koyunda her yiğidin harcı değil, yapamaz her adam. Zaten yirmi koyun ama gerçekten arkadaşlar bazılarınız gülebilir ama biz bir hesap yapsak bu yirmi koyunun, bu yirmi koyunu da satarız yani. Haftada poşet poşet ilaçlar alıyoruz inanın ki. Bunlar daha dinç, daha kilolu, daha iyi olsun da kuzulara falan yani haftada poşet poşet ilaç alıyoruz. İlaçlar pahalı ama koyun da pahalı. Biz koyunu satmıyoruz ki. Erkek kuzuları içinden seçiyoruz, onları kurbanda satıyoruz. Anaç koyun alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu sene ne diyeyim yani, ben kaç kuzu aldım? Kaç koyunum var? yirmi koyunum var. O yirmi koyun bana yirmi kuzu verdiyse içinden on beşi erkekse o erkekleri ayırırım. Onlara bir fazla veririm. Onları satarım. Pazarda kurbanlık satarım. Giderim anaç koyun alırım. Onlardan aldığım kuzuyu da satarım, gider yine anaç koyun alırım. Biz üretim yani arkadaşlar, üretim peşindeyiz. Biz daha yeni başladık yani koyuna. Hiç de böyle yüklü bir koyun almadık. on beş yirmi koyunu birden getirmedik. beş koyun vardı, on oldu. on koyun vardı, yirmi oldu. Öyle yani. Biz yüklü bir miktarda gidip de o yirmi koyun sahrada avula dökmedik ki. Öğrene öğrene yapalım. Ahmet Acar. YouTuber arkadaşlar. Bak o a, böyle aniden aldı yirmi koyunu. Hep hasta şimdi koyunları. Mastitis mi dersin, meme körlüğü mü dersin, hep hasta. Ona da bir şey demiyorum, olabilir. Ama öğrenerek yapması daha iyi diyorum ben size. beş tane al. Yani ben Ahmet Acar o abimize de öyle diyorum. beş alacaksın. Öğren. O saate çoğalır, on olur. on tane olunca sen onun dilinden daha bir anlarsın. Anlaya anlaya çoğaltması daha iyi yani.
Hem koyunların sana alışır, yavaştan yavaştan çoğaltırsan. Şöyle geri bir çevirelim arkadaşlar. Zaten bu yanda fazla bir şey yok. Ziyan var, ekindir, şeydir onlar var. Koyun koyun koyun. Devren. Devreni kestim. Arkadaşlar bence bu video genç abilerime, koyun merakı salan abilerime çok güzel, çok bilgili bir video oldu. Ya git oğlum, biz bak burada bir konuşma yapıyoruz. Bir de önüme geçtin, ben seni anlatmıyorum ki koyunlara. <laughs> Ben seni anlatmıyorum ki koyunları anlatayım. Allah Allah. Öyle işte arkadaşlar. Demek istiyorum bak az önce dikkat edin bak buraya. Dedim ya. <laughs> Ya oğlum siz <laughs> çünkü gitmişsiniz lan. Bir kolumu sıraya biri önüme geçe video çektirmeyecekler. Çekil şuradan. Bir şey anlatıyor daha burada. Allah Allah. Biri kolumu tutuyor, biri kameranın önüne geçiyor. Dedim ya az önce. Benim koç, toklu koç, tartsanız yüz otuz kilo gelecek koç altı milyar dedim ya. Yani dişi koyunlarınız var mı? Onlardan iyi kuzu elde etmek istiyor musunuz? Gidip bir milyar verip de altı milyar değerindeki ko- koçu alacağım diye oyu hayal etmeyin. O yani ondan verim alamazsınız. altı milyar vereceksiniz. Seneye o altı milyar gibi on kat fazlasını alacaksınız o koyunlardan. Koyun yapacaksanız paranızı acımayacaksınız. Hesap da yapmayacaksınız. Yani kaba iş, koyun öyle hesabını çok incelersin. Zaten koyunculuğu bırakırsın. Koyun yapmam dersin yani zaten. Bu video koyuncu, koyunu bilen arkadaşlarıma biraz sıkıcı geldi ama koyun yapmaya başlayan arkadaşlarıma da çok güzel, böyle çok bilgili bir video geldi. Ama koyunculuk yaparken şöyle bir koyun köpeği de eğitmeyi unutmayın. Biraz zorluyor ama adamı çok da güzel olur yani köpek eğitirseniz. Yani sıkılmazsınız arkadaşlar. Köpek koyunla koyun giderken yanınızda bir köpek varsa sıkılmazsınız. Şunun şu halini izlersiniz. Çomağı alır ağzına, oraya atar, getirir buraya kor. Gider baraja girer, gider köpeklerle boğuşur.
Ha, şunu izleyin yani, sizi sıkmaz zaten bu. Ama arkadaşlar arkadaşlar çomağın şurasını mahvediyor, yiyor. <laughs> Şimdi nasıl bir şey ya köpek. Köpek. <laughs> Şunu yiyecek yiyecek. Yeşil meranızda olması gerekiyor zaten koyunculukta. Ha. Şuralara otursa gene var ya arkadaşlar, sakurga diyoruz. Onlar adam mahvediyor. Yapışıyor adama. Hastanelik eder adamı. Hastaneye gitmesen öldürür. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Sizce anlattıklarım sizin için faydalı mı oldu? Yoksa zaten biliyorum mu oldu? Artık orası size kalmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.